Bir uyandık. Sadece terliklerimiz dışarıdaydı böyle. Bir uyandık, terliklerimizi parçalamışlar bunlar.
Benimkinde arkası gitmiş.
İşte bu, işte bu seninkisi.
Bir de timsah yoktu.
Üstündeki oyuncakları falan yok. Eylül'ünkü tam kalmış. Eylül'ünkü. <laughs> Ben giyindim. Benimkini parçalamışlar. Birinin tekini de nereye atmışlar. Bakınıyorum buralara da. Yok. Enes'inkinin de bir tanesi yoktu. Bunu bulduk bir yerlerden. Şuralardan bir yerlerden.
Köpeğe bak ya.
Ama öyle bir köpekler ki bunlar. Kuduz gibi ya. Böyle gecenin bir saati. Daha gece değildi o kadar da. Enes birbirlerine girdiler. Bağırışıyorlar birbirlerine böyle. Şeyden, pencereden bakıyorum ben de. Ay. Sonra şey vardı. Burada bir mangal yapan vardı. Hoşt moşt ne bileyim ne bir şeyler yaptı. Gel şöyle bir bakınalım, benimkinin tekini bulalım bari.
Yani
Benim tikinin teki yok en azından.
onu da yutmuşlar herhalde.
Bir yere gidip.
O ne?
Ne o?
Şunu gör.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Kusmuşlar, seninkini yemişler, kusmuşlar.
Ama parçalamışlar ya. Böyle bir şey yok ya. Aa, hızlı tren geçiyor bak.
Bu yavaş tren.
Bu yavaş tren ama. Hızlı tren var.
Niye bu kadar yavaş?
Bu başkası ama. Bir de bunun böyle zıt diye geçeni var. Bu başka ama. Ya of ya, ben terliksiz ne yapacağım şimdi?
Şey yaparız anne.
Terliğim yok.
Sen Eylül terliğiyle markete gidersin. Bir terlik alırsın.
Evet. Bir de bu dur, bu şu kuşu görmüşken şey yapayım da. Ama çok değişik kuşlar bunlar ya. Her yerde var bunlar. Bak bu sese baksana. Bu ses bunlardan geliyor. Ha bak bak bak, şu beyazlık. Göğsü beyaz olan kuşlar. Şöyle. Her yerde bundan var. Ne kuşu pek anlamadım bunu. Bak sese baksana. Nasıl bir ses? Oğlum terliğimsiz ne yapacağım?
Köpeklere geceden şak şak.
Bak bu değişik kuşlar ya. Her yerde bundan var, her yerde. Hadi gel dönelim bakalım.
Benim terliğim de ıslak gibi bir şey.
Yıkarız onları şimdi, gel. Allah'ım yarabbim.
İğrenç.
<gasps> Eylül orada terliğini istiyor. Ben ne giyeceğim? Ne giyeceğim ben şimdi? Terliğim yok. Ya aslında ekten bir terlik vardı arabada da gerek olmaz diye eve bıraktık.
Annem giyiyor.
<laughs> Eylül'ün ayağında. Benimkiler. Benimkiler değil işte benimki. Bak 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 kudurmuş gibi. Nasıl havlayıp duruyor herkese. Ama var ya ayı gibiler ya. Burada kaç tane bir 15-20 tane.
Anne.
Ay.
Arkalarına bak yine.
Eylül benimkini ne yapmış baksana Eylül.
Arkalarına bak.
Arkasına bak ya. Kemirmiş arkadaş, kemirmiş ya.
Ya.
Of ya Eylül. Sen Allah'tan bir seninkine dokunmamış Eylül.
Oh, yoksa ben kendimden geçerdim, o köpekleri öldürürdüm.
Bak. <laughs>
Vallahi ki öldürürdüm.
Ben şimdi ne giyeceğim ben yazık.
Tamam, <laughs> tamam.
<laughs> Ama bir yerlerden buluruz ya.
Ağlama. Ağlama. Eylül sen
Bak size bir görev veriyorum.
Tamam. O köpekleri öldürün.
Gidiyorsunuz bir... Hayır. Ama köpekler falan bak bak. Şu tipe bak bana nasıl bakıyor.
Ya Allah.
Anne bu çok kötü, çok büyük.
Ya kocamanlar ya bir de. Bak.
Babamın terliği de sapasağlam.
Babanınki böyle ağzı gevelemelik değil ki ondan.
Ne olmuş?
<laughs>
Abiminkine ne olmuş?
Olmuyor ona.
<laughs> Ama anne sen en çok sevdiğin.
Yırtılmış. Ya benimki bir de gitmiş alt.
Ya ama abimin timsahı gitmiş.
Tam oturuyor dellem anneciğim.
Timsah gitmiş abimin.
Hı, timsah gitti.
Benim bunlardan gitseydi ben o köpekleri elim öldürürdüm vallahi.
Terliksiz kaldı.
<laughs> Bir de yeni aldık el bazısını.
Çıldırırdım. Evet ya. Anne artık uyurken bunları içeriye koyacağız.
Tabii bundan sonra artık içeriye koyacağım.
Ya anne bakıyor.
Şu tipe bak. Kuduz köpekler gibi.
Bu bize havlamıştı.
Ha şuna tipe bak, tipe bak.
Ya geliyor.
Bir tanesi var hele şöyle bir şey bak.
Kim ısırmış?
Ayı. Ayı bildiğin.
Kim ısırmış?
Ben ne bileyim. Dün bilmiyorsa kavga vardı burada. Bunlar bir giriştiler birbirlerine. Bak.
Şu mu anne?
Bak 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 biri daha geliyor.
Bu mu ayı?
Hayır hayır bu değil. Hepsi de böyle kocaman var ya.
Böyle kapıdayı.
Ha?
Terlik de oradaymış.
Hani? Senin terlik de mi oradaydı?
Benim terlik neredeymiş?
Ana.
Benim terlik neredeymiş?
Babamın ya.
Ama bütün çöpleri möpleri dökmüşler ya.
Senin terlik burada. Benim terlik.
Çöplerin içlerini falan çıkarmışlar, dökmüşler.
Ne şanslıyım ya.
Ay. Çok vallahi insan akşam vakti hiç çıkmaz bunlardan.
De ben olsaydı çıldırırdım vallahi.
Yerler insana bunlar.
Neyse bir şey alırdım.
Neyse bakalım hadi. Bulursak
Var ya ben çıldırırdım benimkini yeselerdi.
artık şey yapacağız. Bulamazsak burada yakın mağazalardan alacağız bir şeyler artık idare edeceğiz.
Onlara giderdim bir tane.
Hadi bakalım sabahın köründe bununla uyandık.
Terliğimi alırdım döverdim.
Saatin 8'inde.
Şuna bak. Anne bir operasyon.
Hadi bay bay.